Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Profesör Doktor Dilek Ural, İstanbul Koç Üniversitesi Kardiyoloji Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Ee, özellikle de hipertansiyon, kalp yetersizliği, kardiyovasküler hastalıklar risk faktörleriyle ilgileniyorum.
Hocam hipertansiyon sonucu gelişen kalp yetersizliği konusunda bizleri aydınlatır mısınız?
Ee, hipertansiyon, koroner arter hastalığından sonra kalp yetersizliğinin en önemli nedenlerinden. Hipertansiyonu olan bir hastada kalp yetersizliği gelişmesinin iki mekanizması var. Bunlardan bir tanesi, hipertansiyon tek başına ortaya çıkan bir şey değil. Beraberinde diyabet, dislipidemi e, ve başka bir takım risk faktörleri söz konusu. Ve bu risk faktörleri de hipertansiyonla birlikte koroner kalp hastalıklarını ve miyokard enfarktüsünü, yani kalp krizini tetikleyen bir şey. Ve kalp krizinin devamında da eğer hasar fazlaysa hastaların bir kalp yetersizliği geliştirme riski var. Ama bunun ötesinde hipertansiyon kendi başına sadece kan basıncı artışının kalbi zorlaması nedeniyle de bir kalp yetersizliği yaratabilir. E, kalbin önündeki, pompalamanın önündeki yük arttıkça kalp kasları bir kalınlaşmaya gider ve bu kalınlaşma de- devamında da kalbin küçük damarlarının işlevleri bozulur, kalp kaslarının işlevleri bozulur, kalp kasları arasındaki dokunun, bağ dokusunun yapısı tamamen değişir. Bu da kalbin kasılma gücünün yanı sıra özellikle gevşeme gücünü de bozar. E, bu durumda karşımıza çıkacak olan kalp yetersizliği yönetimi oldukça zor bir e, klinik tablodur. E, bir hipertansiyon hastasının kalp yetersizliği geliştirip geliştiremeyeceğini anlamanın bir takım yolları vardır. Örneğin elektrokardiyografide veya kalp ultrasonu dediğimiz ekokardiyografide kalp kaslarının genişlediğini, kalınlaştığını veya işlevlerinin bozulduğunu görmek bizim için uyarıcıdır. Ve e, tedavi açısından baktığımızda da özellikle uzun etkili diüretikler, yani idrar söktürücüler ki özellikle klortalidon ve e, kalbin kalınlaşmasında olumlu etkileri olduğunu gösterdiğimiz renin-anjiyotensin aldosteron sistemi blokerleri oldukça yararlıdır. Hipertansiyonu olan bir hastada düzenli olarak kontrollerin yapılması ve kalp yetersizliğine eğilim yaratan bir durum teşhis edildiği zaman oldukça etkin bir tedavi ve tedavinin de sonucunun düzenli izlenmesi son derece önemlidir.